Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Dün attığım e, videonun altına bir tane yorum geldi. Gökner, Kopol ve C V Enerji teknik analizlerini yapar mısın diye. Tabii ki çok hızlı bir şekilde bu üç hissenin de teknik analizlerine bakabiliriz. Şimdi çok hızlı bir şekilde Göknur Gıda'dan başlayalım. Biliyorsunuz Göknur Gıda yakın zamanda halka arz edilen bir hisse. Gıda sektörünün aslında temel hisselerinden biri olarak piyasaya sunulmuştu. Öncelikle şöyle bir baktığımızda aslında çok güzel bir grafik görüyoruz önümüzde. Ben zaten videoya başlamadan önce Fibonacci çizgilerini çizmiştim. İsterseniz siz de buradan yukarıdan alıp en alta doğru Fibonacci çizerseniz burada destek ve dirençleri görebilirsiniz. Ben genelde Fibonacci çizgilerini kullanarak alım ya da satım yapıyorum. Çünkü genelde en temelde bu çizgiler kullanılıyor diyebilirim. Şimdi öncelikle şöyle bir bakarsak Fibonacci'nin ilk çizgisi geçen hafta Cuma günü kapattığı yerde bir direnç oluşturmuş. Zaten bunu yani en sonki tavanından siz de görebilirsiniz. Şöyle bir burada bir direnç noktası oluşturmuş. Daha sonra bugün açılımla beraber yüzde on yani tavana kitleyerek bu direncin kırıldığını görüyoruz. Şimdi bu direncin kırılması ne demek? Bu direncin kırılması aslında en sonki yaptığı tavandan bir üst tavana çıkmış ve sürekli bir yükseliş trendinin içerisine girerek kendini yukarıya doğru devam ettirmiş. Şöyle bir trend çizgisi çizersek bakın buradan bir trend çizgimiz gidiyor korumalı olarak. Buradan da aslında bir trend çizgisi gidiyordu. Ancak gördüğünüz gibi trend çizgisini yukarı doğru kırmış zaten kendisi. Şöyle çizerseniz bakın trend çizgisinin kırılımı zaten şurada gerçekleşmiş. Şuradaki çizgiyle beraber trend kırılmış. Daha sonra trend yukarıya doğru çıkmış. Aşağı inip tekrardan bir trendi test etmişler bakın. Yani biz bu çizgiyi kırdık. bir, iki, üç, dört, beş kere denediğimiz trend çizgisini kırdık. Yukarıdan bir daha satıp bir test edelim deyip test etmişler. Şurada buradan görüyorsunuz tekrardan alım gelerek yukarı doğru gitmiş. Ve bir sonraki direnci de kıran bir hacimli bir alış gerçekleşmiş. Yani bu şu anki direncini kırmış. Yukarı yönlü devam etmesi beklenen bir hisse bana sorarsanız. Yani şu an zaten tavan olduğu için alım yapılamaz. Muhtemelen alım noktası şu direncin test edildiği noktaydı. Yani buradan alırdınız denemek için. Buradan yukarıya doğru bir yüzde yirmilik hatta bekleyip yüzde otuz, yüzde otuz beşlik bir karlar alınabilirdi. Şu anki durumu ise gördüğünüz gibi direnci kırmış zaten. Yukarıya doğru devam etmesi beklenebilir. Tekrardan söylediğim gibi buradan ne olabilir? Bu üst dirençten bir satış gelip aşağıya doğru bir tekrardan bir destek kontrolü yapılabilir. Ya da bu direncin de kırılıp, çünkü iki yüz yetmiş iki direnci çok güçlü olmayacaktır diye düşünüyorum. Yani burada beklenecek en önemli direnç aslında otuz altı buçuk dirençleri. Yani şu kısımlara doğru bir gidiş beklenebilir. Çünkü zaten altı yüz on sekiz. Yani şu an bunun en yüksek direnci otuz altı nokta beş diyebilirim. Buradan kar alımları gelebilir. Gelip aşağıya doğru test edilebilir. Borsamız da bu şekilde yukarı yönlü devam ederse.
Zaten borsada da biliyorsunuz ki yorumumuzu yapmıştık. Demiştik ki buradan kontrol alımı geldi. Aşağıya doğru bir satış geldi. Yani dediğim gibi biliyorsunuz ki BIST yüzde değerlendirmiştik. Demiştik ki E M A elliden güzel bir tepki geldi ve yedi bin beş yüzün üzerinde kapattı. Bunun üzerinde kapatmasıyla beraber yukarıya doğru devam edeceğini düşünüyorum demiştim. Gördüğünüz gibi yukarıya doğru alımlar hacimli bir şekilde gerçekleşti. Şu anki direnç çok basit olsa da yedi bin yedi yüz civarlarından bir kar satışı gelebilir. Ama ben yine burada duracağını düşünmüyorum. Tekrardan biz kendimiz yedi bin yedi yüz üzerine atarak yedi bin sekiz yüz bantlarında uzun süreli kalışlar devam edecektir. Daha sonra sekiz bin direncine doğru yukarıya doğru çıkacaktır BIST yüz borsası. Şimdi BIST yüzde günlük olarak değerlendirdiysek hemen şeye geçelim. Ee, bir sonraki hissemize geçelim. C V Enerji'ye bakalım. C V Enerji bence yani aslında arkadaşımızın dediği üç hissede şu an borsaya yeni halka arz edilen üç tane hisse. Bunlar, bunlar arasında çok fazla enerji şirketi vardı biliyorsunuz. Çok fazla yukarı gitti. Ben C V Enerji'nin aslında temel analizini de kendim yapmıştım. Yani o halka arzlar kısmında ve C V Enerji gayet yeterli büyüklükte bir enerji şirketi olarak görmüştüm. Zaten kar oranlarına bakarsanız, piyasa değerine bakarsanız ve bu şirketin ileride yapacağı işlere bakarsanız gerçekten ileride size çok büyük karlar getirebileceğini anlarsınız. Ben C V Enerji'yi bu şekilde yorumlamıştım. İsterseniz siz de C V Enerji'nin sitesine girerek oradan izahnameyi okuyarak her şeye ulaşabilirsiniz. Şimdi biz çok hızlı bir şekilde teknik analizine bakalım. Burada bir düşen trend gördüğüm için ben Fibonacci'yi tersten, yani aşağıdan yukarıya doğru çizdim. Şuradan da bir trend çizgisi çekilebilir. Çok basit bir şekilde şöyle küçük bir trend çizgisi çekebilirsiniz. Ha, bu şu an güvenilir bir trend değil. Çünkü daha iki kere test edilmiş. üç veya dört defa test edilmiş trend çizgileri daha olumlu olur. Şöyle aslında bir aşağıdan da bir sınır belirlesek ki gerek yok zaten. Şurada gördüğünüz üç yüz on direnci ve desteği aslında çok sağlam bir destek ve direnç oluşturmuş. Çünkü bakın buradan çıkarken üç yüz onda sağlam bir satış yemiş. Önce direnç olmuş. Sonra yukarıya çıkmış. Test edilmiş. Tekrar test edilmiş ve önemli bir destek haline gelmiş. Şu an üçüncü kere tekrar test ediliyor ve destek olduğu belli. Yani şu an üç yüz on bantları, e, C V Enerji için alım noktaları diyebiliriz. Çünkü burası gördüğünüz gibi üç kere test edilmiş, üç kere de kırılmamış. Buradan alımlar gelmiş. Zaten iğneleri görebilirsiniz. İğnelerin büyüklüğü buradan bu hisse üç yüz on bandına değdiğinde nasıl hacimli alımlar geldiğini görebilirsiniz çok basit bir şekilde. Şimdi bu hisse için senaryolar. Evet, senaryo olarak bakacak olursak şu anda E M A elli çizgisinin altında görünüyor. Öncelikle kendini E M A elli çizgisinin üstüne atıp üç yüz yirmi yedi üç yüz yirmi sekiz bantlarına doğru yukarıya atması lazım. Yani bugünkü kırılımla beraber şöyle yukarı yönlü bir gidiş gerçekleşirse ve şu Düşen trendi kırarsa, bakın bir öncekinden daha altta tavan yapmış, bir öncekinden daha altta tavan yapmışsa biz buna düşen trend diyoruz. Düşen trendinde kırarsa bir süre sabit kaldıktan sonra enerji şirketleri piyasalarında artmasıyla beraber yukarı yönlü bir gidiş beklenebilir. Şu anda sürekli halka arz piyasası enerji üzerine yoğunlaştığı için aslında paralar tek bir enerji şirketinde kalmayıp çok fazla pay ediliyor. Ama belirli bir süre sonra artık şirketlerin gerçek değerleri ortaya çıktığında, yani önemli olan şirketler öne atılım ve öne çıkış yapacaktır. Bunlar C V Enerji, Europower, işte şu anki halka arz edilen aslında Enerya gibi şirketler öne doğru çıkmaya başlayacaklardır bana sorarsanız. Burada oyalandıktan sonra yukarıya doğru gidiş beklenebilir. En önemli direnç ise zaten iki kere satış yediği üç yüz seksen bir noktası. Şurada da bir direnç noktamız var. Oradan da bir satış beklenebilir. Tam olarak üç yüz kırk sekizden zaten gördüğünüz gibi burası hem destek hem de direnç oluşturmuş. Çok önemli değil ama oradan da satış gelirse çok şaşırmayın açıkçası. Yukarı doğru gittikten sonra buradan bir satış gelebilir. C V Enerji için de diyeceklerim bu kadar. Hemen diğer şirketimize bakalım. Diğer şirketimizin adı neydi? Diğer şirketimizin adı ise Koza Polyester. Acaba yeni bir Sasa Polyester olabilecek mi diye çıkan bir şirkette. Bakalım neler olmuş. Şimdi iki tane Fibonacci çizmişim. Bir tanesini hızlıca bir kapatayım isterseniz. Onu tekrardan çizeriz. Öncelikle şu mor Fibonacci'ye bakalım. Bu da gördüğünüz gibi düşen trendde. Yani düşen trendde olduğu için alttan yukarıya doğru bir Fibonacci çizgisi çizmişim. Yani yine düşen trendi hatırlatmak gerekirse tepe, daha düşük tepe, daha düşük tepe ve daha düşük tepe yaparak ilerliyor. Şu anda Koza Polyester gördüğünüz gibi E M A yüz çizgisinden bir satış tepkisi almış ve altı yüz on sekiz olan altmış bir buçuktan da çok güzel bir tepki alarak yukarıya doğru yeşil bir bar atmış yüzde beşlik. Daha sonra kendisini altmış beş bantlarına sıkıştırmış. Şimdi burada oyalandıktan sonra belirli bir süre altmış beş bantlarında oyalandıktan sonra şu gördüğünüz altmış altı direnci bizim için önemli. Bu direncin kırılımıyla beraber ben altmış sekizlerin tekrardan zorlanabileceğini düşünüyorum. Bakın ilk direncimiz gördüğünüz gibi zaten altmış altı bandı. Burada defalarca test etmiş. Önce direnç olmuş, sonra destek olmuş, sonra tekrardan bir destek direnç noktası oluşturmuş. Burası önemli bir alış satış bölgesi diyebilirim. Buraya doğru yükseldikten sonra buradan bir tepki gelebilir. Daha sonra tekrar aşağı inip yukarı doğru kırılım gerçekleşebilir. Ondan sonraki ikinci direnci ise altmış dokuz yani altmış sekiz nokta doksan direnç noktası ki burayı gerçekten defalarca defalarca test etmiş. Bir kere yukarıya kırmış. Bir üst dirence değmeden zaten geri aşağıya vurdurmuşlar hisseyi diyebilirim. Yani şu an önemli olan direnç bizim için altmış dokuz bantları. Buralara dikkat edilmesi gerekir. Buralardan kar alımı yapılabilir ya da düştükten sonra buralardan tekrardan ekleme yapılabilir. Yani sizin hisseyi ne kadar tutacağınıza bağlı olarak Bu hisseyi elinizde kar alımlarına göre değerlendirebilirsiniz. Ben genellikle e, teknik ve temel analizlerimi day trade ya da haftalık trade olarak değil de genellikle aylık olarak düşünüyorum. Yani bir hisseyi aldığımda elimde en azından üç ay bulunduruyorum ya da altı ay bulunduruyorum. Çünkü borsa bana göre böyle bir şey. Lütfen siz de yani hisselerinizi alırken eğer çok teknik analiz bilmiyorsanız day trade yapmanızı önermiyorum açıkçası. Al sat hem komisyon olarak sizi zarara sokacaktır hem de anlık volatilitelerden dolayı sizi zarara uğratabilir. Borsa için bence en uygunu alıp belirli şirketleri kendiniz adınıza belirleyip alıp yukarı yönlü bir beklenti içerisine girmektir ki zaten şirketinizi güzel bir şekilde seçtiyseniz bu şirketin yukarıya doğru gitmesi kaçınılmazdır bana sorarsanız. Bugünlük benden bu kadar. Bu üç şirketi, üç yeni halka arz olan şirketi değerlendirdim bir arkadaşımızın yorumuyla. Herkese iyi günler diliyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum. Videoyu beğenip yorum atarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.